Ormus ve faydaları nelerdir?
Evet, Ormus faydalar. Ormus nedir? Ormus eski Mısırlardan beri bilinen, kullanılan bir şey. Aslında Mısırlar medeniyeti kimden almış? Babil'den. Babiller medeniyeti nereden almış, geliştirmiş? Medeniyet hep insanlardan insana, milletten millete geçiyor. Sümerler. Sümerler bu medeniyeti nereden almış? Sümerler Orta Asya'dan göçüp gelmiş. Türkmenistan'dan gelmişler. Bugünkü Mezopotamya'ya yerleşmişler. Yani onlar medeniyeti Türklerin ana yurdu merkezinden Anao diye bir büyük bir şehir bulundu. Aşkabat'ın şimdiki olduğu yerde. Ee, buradan gelmişler, buraya getirmişler. Hazreti İbrahim de mesela Sümerli. Hazreti İbrahim kim? Peygamberimizin dedesi. Demek ki Peygamber Efendimizin dedesi Hazreti İbrahim olduğuna göre, Hazreti İbrahim de Sümerli olduğuna göre Peygamberimize kadar bütün peygamberler Türk soyundan geliyor. <laughs> Böyle bir görüş de var. Bununla ilgili e, eski Kültür ve Turizm Bakanı Namık Kemal Zeybek Amerika'ya gidiyor. Amerika'da çok meşhur Sümerolog, arkeolog, Profesör Doktor X ismini hatırlamıyorum. Onunla görüşüyor. Diyor ki adam, Sümerce, Türkçe aynı. Bin tane Türkçe kelime, ana kelimeler. Anne, baba, dede, ebe, nine vesaire. Ekmek, su, geliyorum, gidiyorum gibi ana kelimeler. Ve Sümerce'deki ana kelime aynı. Aynı millettir diyor. Yani bu belgelenmiştir. Sümerlerin Türk olduğu biliniyor. O zaman Hazreti İbrahim de Türk olduğu biliniyor vesaire vesaire. Neyse biraz konunun dışına çıktık. Şimdi bunu Mısırlar üretmiş, kullanmış. Sonra Hazreti Musa Tur Dağı'na çıktığında Allah'la konuşacağım diye Tur Dağı'na çıktı. Tur Dağı'nda Allah'tan gelen emirleri, on emir yazıldı, aldı. Geri dönerken, geri döndüğünde baktı ki kabilesinden birisi bütün halkı kandırmış. Kardeşi Hazreti Harun engel olamamış. O bir yani dinden çıkmış birisi bütün altınları toplamış, altından bir buzağı yapmış. Hazreti Musa geliyor, diyor ki ne yaptınız siz? Dinden çıktınız, kafir oldunuz. Bizi falan kandırdı diyorlar. Biz sen gelmeyeceksin, kayboldun, bizi terk ettin zannettik, biz de bunu yaptık. Ha öyle mi diyor. Tabii ona kızıyor, cezalandırıyor. Bu buzağdan altını alıyor buzağı. Toz haline getiriyor ve toz haline getirdikten sonra altını Akdeniz'e böyle ekiyor, böyle toz gibi Akdeniz'in sularına.
Sonra o deniz o e, altını geri püskürtüyor, böyle köpük gibi bir madde meydana geliyor. Topluyorlar, bunu şişelere koyup içiyorlar. Yani Hazreti Musa ilk mana denir buna veya Ormus üreten, orijinal üreten kişidir. Tabi orada bir şey var yani, ilahi bir şey var. Bizim gibi teknoloji yok orada. Orada bir ilahi bir Hazreti Musa'nın eli var. Ve ondan sonra bütün Yahudiler Ormus'u kullanmışlar hep bugüne kadar.